Merhaba arkadaşlar, Bilgisayarın Bilinmeyenleri kanalına tekrardan hoş geldiniz. Bir önceki iki e, videoları izle, iki videoyu izlediyseniz, önce çektiğim iki videoyu e, zaten mevzuyu biliyorsunuzdur. Everest ve Piranha'nın mini kablosuz klavyesinin kutu açılışını yapmıştık. E, daha sonra da bunların incelemelerini yapacağız. Ancak hızlıca bir karşılaştırma yapmak istedim. Bunların farkları nedir? Aynı ürünler mi? Benzer ürünler mi? Farklılıkları var mı? Bunlara e, değineceğiz. Ben bunların ikisinin de aynı yerde ürettirildiğini düşünüyorum. Sadece buradaki ufak bir e, renk farklılıkları var görüyorsanız. Onun haricinde her şeyleri aynı. Piranha modeliyle Everest modeli. E, Everest'in bu kısmına Everest yazılmış. Yani bunlar aynı yerden sipariş verilip Çin'den getirtiliyor zaten. Sipariş usulü ve burasına Everest yazdırılmış. Bunun da bu kısmına, mouse kısmına Piranha yazdırılmış. Aslında bu kısmı buraya yazdırılabilirdi. Mouse kısmına boşa yazdırmaya gerek yok. Zaten burası sürekli dokunduğunuzda silinip gidecek diye düşünüyorum. Bir önceki videoyu izleyen arkadaşlar Piranha modelinden görmüşlerdir. Piranha modelimizi e, karşılaştırırken maalesef çalıştıramıyoruz. Çünkü bu kısmı eksik ve bataryamızı e, takıp ürünü çalıştıramadık. Ürüne güç veremedik. Ancak önemli değil. Şöyle Everest modelimiz çalışıyor. Işıkları vesaire, bunların ne anlama geldiği hepsini detaylıca e, şuradan kapatalım. Ürün incelemesinde ayrıyeten anlatacağım. Bunda bu kısmında sorun bulunmuyor. Bu şekilde bataryamızı e, takabiliyoruz. Şu şekilde. Ağırlık olarak şöyle çok az bir şey. Bu ağır duruyor. İçerisinde sallantılar var ama çok da değil. Bu bir tık daha hafif Piranha Everest'e göre. Ee, sadece böyle şu kısımlardaki renk farklılıkları gözüme çarptı. Bu tamamen şöyle siyah. Bunun araları beyaz yaptırılmış. Bu, bu şekilde sipariş verilmiş muhtemelen. Ancak diğer tüm yerleri tamamı aynı. Ee, sadece bir de kablosunu Piranha bir tık uzun sipariş vermiş galiba. Şöyle bir tıktan kastım da diğerinin iki katı uzunlukta diyebilirim. Şu şekilde. İyi düşünülmüş. Ee, bu bayağı bir kısa kalmış Everest'inki. Ancak şöyle bir durum var. Ee, Bunlara zaten çok fazla ihtiyacınız olacağını düşünmüyorum. Herkesin evinde şu şekilde bir e, micro U S B kablo olduğunu düşünüyorum. Bu kablolar çünkü e, Type-C çıkmadan önce telefonların, Android telefonların şarj aleti ve data kablosu olarak kullanılıyordu. Her neyse, ikisini böyle hızlıca yan yana koyup karşılaştırmak istedim. E, bunu çalıştıramadığımız için herhangi bir şekilde bunun renklerini vesaire göremedik ama aynı olduğunu düşünüyorum. İkisinde üç farklı renge sahip. E, renk değiştirme kombinasyonları, tuş kombinasyonları vesaire. Bunların hepsini e, incelemelerde e, göreceğiz. Zaten bunun incelemesini göremeyiz ama bunun incelemesini yapacağım. E, orada detaylıca kullanımına bilgisayar başında e, bakacağız. Touchpad'in hassasiyeti, tuşların işte hassasiyeti kaç metreye kadar çekiyor. on metre yazıyor ama genelde on metreye kadar çekmez. Onların hepsini deneyeceğiz. E, bataryası kaç saatte doluyor, kaç saat kullanıma izin veriyor vesaire. E, bu şeylerin hepsini e, bilgisayar, bilgisayar başında deneyeceğiz videomuzda diye düşünüyorum. Buna da söylediğim gibi alırken, alırken dikkat edin. <clears throat> Çünkü böyle sıkıntılar olabiliyor. Belki de sonradan olmuştur. Belki de fabrika çıkışı bu şekilde hatalı çıkmıştır. Ancak dikkat etmenizde fayda var. Bugünlük videolarımızın sonuna geldik. Eğer videolarımızı beğendiyseniz ve bize destek olmak isterseniz abone olup kanalımızı beğenirseniz çok çok sevinirim. Yine bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. İyi günler.